Dünyanın dışına atılmış bir adımdın sen. Ömrümüzse karşılıksız sorulardı. Hepsi bu. Şu samanyolu hani, avuçlarından dökülen. Kum taneleri var ya, onlardan birindeyim. Yeni bir yolculuğa çıkıyorum. Kar yağıyor. Bir aşk. Tipiye tutuluyor daha ilk dönemeçte. Çocuksun sen. Sesindeki tipiye tutulduğun. Dönüşen ve suya dönüşen sorular soruyorsun. Sesin bir çağlayan olup dolduruyor uçurumlarımı. Kötü bir anlatıcıyım oysa ben. Ve ne zaman birisi adres sorsa, önce silaha davranıyorum. Kekemeyim. En az kasabalı aşklar kadar mahcup. Ve üzgün kentler arıyorum ayrılıklar için. Bir yanlışlığım bu dünyada, en az senin kadar. Ve sen kendi küllerini savuruyorsun dağa taşa. Bir daha doğmamak için doğmak diyorsun, ölümlülerin işi. Bir de mutlu olanların. Onların hep bir öyküsü olur ve yaşarlar. Bırakıp gidemezler, alıştıkları ne varsa. Çocuksun sen. Her ayrılıkta imlası bozulan, susan bir çocuktan daha büyük bir tehdit ne olabilir? Sorumun karşılığını bilmiyor kimse. Kötü bir anlatıcıyım oysa ben. Ve ne zaman bir kaza olsa adı aşk oluyor artık. Aşksa dünyanın çoktan unuttuğu bir tansık. Seni bekliyorum orada, o kirlenen ütopyada. Kirpiklerime düşüyorsun bir çiğ damlası olarak. Yumuyorum gözlerimi, göz kapaklarımın içindesin. Sonsuz bir uykuya dalıyorum sonra. Ve sen hiç büyümüyorsun artık. İyi ki büyümüyorsun. Adınla başlıyorum her şiire ve her mısrada esirgeyensin, bağışlayansın. Biat ediyorum. Çocuksun sen ve bu dünya sana göre değil.